Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim ben de. Kendini tanıtır mısın bana biraz?
Merve Kara, Antalyalıyım.
Hı hı.
Daha önce DGS'de burada hazırlandığım için tekrar KPSS için Karaca'mı tercih ettim ve artık PEGEM oldu tabii ki.
Hı hı. Evet, artık PEGEM.
<laughs> PEGEM'i tercih ediyorum hocam. Çok memnun kaldım. İnşallah bu sene kazanırız ve inşallah tekrar dershaneye gitmek zorunda kalmayız ve tekrar dershaneye gelmek zorunda kalırsak PEGEM'i tekrar tercih edeceğimden <laughs> eminim.
Hı hı. Peki ismimizi ilk nerede duydun? Nasıl duydun?
Ben burada 2 yıl okuyordum. 2 yıl burada çocuk gelişim okudum.
Hı hı.
Ev arkadaşım buraya geliyordu KPSS için. Ben 2 yılı bitirdikten sonra DGS için buraya geldim. O şekilde tanıdım hocalarımızı.
Hı hı. Anladım, anladım. Peki bizim denemelerimiz, tekrar derslerimiz, randevu ve etüt sistemimiz, yayınlarımız, bunlar hakkında ne düşünüyorsun Merve?
Bunlar çok iyi oluyor. Hani normalde bazen hocalarımızı bulamayabiliriz ama randevulu olduğu zaman her zaman bulabiliyoruz. Ama sadece randevu almaya da gerek kalmıyor. Hocalarımızı istediğimiz zaman, istediğimiz anda ulaşma fırsatımız oluyor.
Değil mi? Randevu ve etüt sistemi olmasa da istediğiniz zaman hocaları bulabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Her zaman o yüzden çok iyi.
Peki genel tekrar derslerimiz hakkında, yani biliyorsunuz bu sene biz AKM'de yaptık genel tekrar derslerimizi. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Hocalarla daha çok iletişime geçebildik. Hani bütün herkes çok iyi oldu. Bütün herkes aynı yerde ders aldı.
Hı hı.
Yani diğer hocalarımızla birlikte olduk. Çok iyi oldu.
Aha, iyi oldu. Peki bu son olarak biliyorsun 7 gün 7 denemeyi uyguladık.
Evet.
7 gün 7 deneme senin için ne ifade ediyor?
Eksik konularımı fark etmemi sağladı 7 gün 7 deneme.
Hı hı.
Eksik konularımın üzerinde tekrar konu tekrar yapmamıza yardımcı oldu.
Hı hı.
Ve bugün son denememiz. Artık son konu tekrarlarımızı da yapacağız ve artık bitecek İnşallah.
Anladım. İnşallah. Peki bizi bundan sonra, yani PEGEM Akademi'yi bundan sonra arkadaşlarına tavsiye eder misin Merve?
Evet, tabii ki de tavsiye ederim.
<laughs> Peki çok teşekkür ederim.
<laughs> Bütün kaliteli hocalarımız artık seneye de burada olduğu için yani tek tercih ettiğim yer PEGEM Akademi.
Anladım. Peki çok teşekkür ederim zaman ayırdığın için.
Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.